English girl named Fiona.
Big batty gal named Abiola.
Body yoddy shaped like cola.
Back up, back up, bring it to the owner.
Man, I'm still up on the roads to the left. Still chatting to my bros on the tech. Fuck that, man, I don't give a F. Where you wanna get smoke cigarette?
English girl named Fiona. African girl Adiola.
Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz. Bana güzel PUBG Mobile'da yeni bir videoda daha karşınızdayım. PUBG Mobile'da Erangel haritasında arenamızda böyle güzel bir inşallah winli bir maç oynarız. Tabi mal gibi, evet mal gibi atladım. Aşırı mal gibi atladım. Bir oyuna şerefsizler. Gel yanıma, gel yanıma. Gel. Yukarı çık.
Kuş ya.
Gel gel gel, adam var.
Nereye gidelim?
Hüseyin sen burada kal, şu var. Oğlum çok ses var lan. Okey.
Bana bir silah versene abi.
Oğlum bende de yok ki.
Benim üstümde AK var.
Hüseyin oradan niye ayrıldın? Silahın yok, ne yapacaksın şimdi?
Yanımıza gel ama.
Sen nereden vurdun lan?
Galata'ya doğru gideyim mi?
Ya yapma be. Ya arkadaşlar burada şansımız yokmuş. 2 kill aldık. Vurmazsa var ya. Hüseyin koşsana bana, vurma.
Ya arkalamıyorum.
Bu da öyle. Ama hadi vur. Senin neyi siyah, seni var ya içinden geçeceğim. Neyse Galata'ya attı yakaya geçersin.
Nereye?
Tamam biz Galata'ya gidelim. Hayır çok salakça açtım. Şu an gidebilseydim çok zor olur, gidemedim. Neyse gel abi hemen.
Tam Galata'nın içinde adam var.
Adam var adam. Hayır.
Kim? Senin bayıldığın daha şimdi gözüküyor lan öncesinde.
Harbi.
Ne diyorum, bayıldım. Bekle beni. Abi bekle. Bekle beni, bekle Hüseyin. Çık.
Silah yok lan.
Çık çık, burada değiller. Çık, ses yok. Üst iş. Burada da değiller. Buradalar. Şey, üstteler adamlar. Hüseyin gitme. Gitme gitme. Ya da gel gel gel, ben de gel, ben de gel, ben de gel.
Bir adam geldi.
Süper. Çok güzel oynadık arkadaşlar. İşaret fişeğini bana sal. O mermisi yok mu? Mermisi sen mi aldın?
Neyin?
Ha?
Neyin?
Şeyin işaret fişeğini. Hüseyin dürbünün var mı abi? Buradaymış lan.
Sana kaç x lazım?
3, 4, 6 fark etmez. M24 var.
Yok. Tamam şurada bir şey
Senin orada adam var mı?
Şu temiz gibi gözüküyor.
Şuradan
Ben silah buldum bir şey.
araba var lan.
Burada değil mi? İşaret et işaret.
Yerde bir şey vardı, adam değil o galiba.
Yok yok adam değil.
Hasan tam senin yanına doğru geleceğiz biz şimdi. Şu bir 7.62 alayım da.
İçinde adam var lan arabanın.
Dur bakayım.
Ne?
Aa, Rizeli kaptanmış lan bizim orada.
Ah be.
Adam var. Gel Hüseyin. Oğlum kör oldum lan.
Vallahi.
Vallahi kör oldum. Aa.
Canım var ya bir vurdum adam hayvan gibi götürdü.
Dikkat et.
Adam yokmuş ya.
Bir tane daha mı geliyor lan?
Altımız temiz mi?
Bir tane daha geliyor valla. Bu gerçek mi? Hiç bilgim yok. Bu bot.
Tutlarını bana salsana.
Bir şey yok ki lootunda.
Alt temiz mi?
Evet, 7 kill. Bakalım oyun sonunda arkadaşlar toplam kaç kill yapabileceğiz. Tamam, Galata'yı temizledik arkadaşlar. Şöyle küçük güzel bir lootlayalım şurayı. Ondan sonra güzel fightlara geçelim. X varsa. Aha adı geldiler.
Dur dur dur. Yukarı çıkıyorum.
Karşı şu evin arkasındalar.
Bir tanesi bitti. Hangi ev, hangi ev?
Ben bir drop alayım abi. Hiç şeyim yok. Süper abi. MG çıktı. MG abi. Ben rushlıyorum bunu ya. Oğlum bu tek miymiş ya? Gördüm. Oo. Abi rushlayın, patladı, rushlayın. Ya Hüseyin sen nasıl öldün?
Bana sıkıyorlar ya.
Oğlum bug'a girdim.
Hasan bana koşması lazım biri.
Onanı satayım. Hasan, Hüseyin tutabilir misin?
Nerede?
Hüseyin sen neredesin?
Koş koş koş.
Koş koş.
Oha kulede. Hasan tutarsın koş.
Koş koş.
Ben şu an ikinci yardıma gitmeye çalışıyorum.
Şu kancayı almam lazım arkadaşlar. Tamam.
Sonrasında geliyorum. Yetişemeyince niye gelemedin değil mi? Geldim ya zaten.
Oğlum ölüyorduk lan yine mal gibi.
MG mi var adamda?
Bende var. Bende burada 6x var, 4x var.
6x alayım ben. Hasan tut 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 tut. Bak canım vardı. 6x bana bırak.
Tamam.
Evet.
Tamam bak bu arada burada loot var tam bu evde.
Benim lootum şu anda.
Gelin alın abi loot'un her şeyi.
Bana bir M4 ya da Scarlet.
Ben şu abi canınızı basın, ben şunlara AMR ile bakayım bir.
Kitap mi? Var var.
Hüseyin seni nereden vurdular?
Çok uzaktan vurdu onu. Onda kesin AVM ya da AMR. Adamı 2 saat aradım bulamadım.
Oğlum ne yapıyor lan bu?
Şeyde ikinci evde. Bir tane kulübede vardı abi, dikkatli ol.
Ananı satayım, kendi bombama düştüm lan.
Adam öldürdün mü?
Aha. Arkadaşlar bizdeki talihsizlik işte ya. Koşsana abicim bana. Arkadaşlar bizdeki salaklık.
Sen o adamdaki 6x bana sal.
Bizdeki salaklık diz boyu. Bende değil oğlum 6x.
Tamam şimdi bana.
Bende 6x var da ben kullanacağım. O adam da vardı belki.
Adamın lootu nerede burada öldürdü?
Ne?
Burada öldürdü.
Şu arkada. Bizdeki salaklık diz boyu arkadaşlar. Ya ben nasıl öldüm lan?
Kit vereyim mi?
Şey var mı? Şeyin sağlık çantası fulle.
Yok.
Görevim vardı da onu fulle dedim BP bu arada.
Sağlık çantası yok.
Oğlum ben niye bunu içiyorum lan şunu? Var mı 6x'i?
Yok.
Yok. Bana çanta lazım.
Lan o DBS de dalıyor bana, anasını satayım. İyi ben orada kendimi içeri çektiğim, orada girseydim ölürdüm büyük. Hasan orada 7.60 aşağıda var, aşağıda.
Ben var ya şu an manyak. Söyleyeyim mi lütfen?
Oğlum ölüyordum kör. Vallahi körüm ben ya.
M24 var. 6x. Groza var 4x.
Groza'yı nereden buldun lan?
Adamın lütundaydı. Kanca da var. PUBG çok saçma olmuş ya.
Ne var? Ama bende de var. Ya 7.60 bak.
Niye böyle olmuş abi?
Gelin gidelim hadi.
Ben şimdi bunu atmak istiyorum. Nasıl atacağım?
Bilmiyorum. Fişek oraya gidiyor. Gel Hüseyin şeyi al. Kancayı kiliseye bir gidelim.
Drop'a gidiyorum ben.
Biz siz gitme drop'a.
Boşun atmışlar.
Oha. Oğlum öbürü nereden sıkıyor bir dakika.
İşaret etsene.
Ah be.
İşaret etsene.
Abicim adam var. Aldım.
Şimdi çantana giysene. Çantana giy be. Sen de aa, dur dur. Ne? Sen dedin mi böyle? Basıyorum ben böyle. Bak çıkarmak istiyorum. Sen de niye böyle?
Hüseyin gel Hüseyin. Atla atla atla, yanıma atla, yanıma atla.
Hayır.
Koş.
Abi uzaktan iyi de.
Koş koş yanıma.
Abi uzaktan iyi de.
Tamam abi. Tam support'ta orada.
Geliyorum ben de. Şu odada da. Bagi de ne uçuyor be. Aa, buldum.
Hasan gel, mermi bitti. Yukarıda canı çok az. Bekle beni, beraber gidelim. Helal. Tamam şunlardan biraz mermi almam lazım. Şu M24'e çekeyim.
M24 mi aldın? Bana da biraz koy.
Tehlike çıktı.
Adam geldi adam. Oğlum nereden sıkıyor lan, gördüm. Şu çatıda. Bomba salladı.
Nerede? Ben bir tanesini sırtından vurdum.
Abi şu an çok güzel pozisyonumuz.
İki kişiler var.
Bombanız var mı? Bomba versene.
Heh. Atılmıyor ki ya.
Tut beni, tut beni, tut. Ya abi nasıl düştüm, tut beni.
Bu telefon ne oldu böyle?
Rushlıyorlar ya. Yok yok.
Ya adam nerede?
Geliyorlar. Ama alacağız, sakin ol abi. Abi şuradan bir oyun daha ya. Hayır ya, hayır ya. Canı bir ya. Hayır ya abi. Ya. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Şu Hüseyin'i de izleyelim. Abi canları birdi, ikisinin de canı birdi ya.
İntikamımızı alacağım. Telefonda bir sıkıntı var.
Abi ya adam bir anda döndü. Yanlışlıkla vurdu, yemin ederim. Ya sıkıntı yok. Öbür maçta daha güzel. Vur onu.
Nerede olduğunu
Ya bunlar böyle işte abi ya. O ne olacak arkada adam geliyor. Eve gir. Oğlum sesi de mi duymuyorsun şimdi? Neyse.
Göremiyorum.
Artı 40 aldık. Oğlum ben Aslan Astor'da nasıl düşmüşüm ya.
Artı 33.
Güzel maçtı arkadaşlar. Öbür maça bakalım. Kaç kill almışız toplam? Bakalım 15, 10, 10, 19, 20. Toplam 20 kill arkadaşlar.
İyi.
Şimdi öbür maça geçelim.